Merhaba Nesine.com üyeleri, Perşembe gecesinin NBA maçlarıyla karşınızdayız. İlk maçın kodu 744, Charlotte Hornets Washington Wizards mücadelesi. Bu karşılaşmada konuk ekip Wizards lehine 0.5 sayılık handikap açılmış. Sayı limiti de 186.5 olarak belirlenmiş. Bu maçtan 2 gün önce takımlar karşı karşıya geldiler. O karşılaşma Washington'da oynandı. Ancak Wizards kendi evinde rakiplerine mağlup oldu. Aslında onlar adına beklenmedik bir mağlubiyetti. Çünkü Wizards'ın Doğu konferansı içerisinde açıkçası bu sezon için yeterli iyi bir kadrosu var. Zaten iyi görüntü çiziyorlardı ancak onların da son 1-2 haftadır bir düşüşleri söz konusu. 4 maçtır da mağlup oluyorlar. Dolayısıyla Hornets da bu seriye denk geldi. Onlarda da aslında takımın en önemli oyuncusu yıldız ismi Kemba Walker oynamıyor sakatlığı dolayısıyla. Yani bu önemli eksiğe rağmen rakiplerini deplasmanda yenme başarısını gösterdiler. Wizards açısından açıkçası bu seri devam ettiği sürece tehlike büyüyor. Çünkü alttan Cleveland Cavaliers uzun bir galibiyet serisiyle geliyor. Ondan sonra Chicago Bulls gibi önemli bir rakip var. Dolayısıyla onlar maç kazanmak zorundalar. Ancak şu andaki gidişatta takımın içinde bir kaos yaşanıyor gibi görünüyor. Yani tamamen bireysel performansların üzerine kaymış gibi gözüküyor şu andaki görüntü. Hornets açıkçası özellikle önceki maçtan gösterdikleri performans yine Kemba Walker'da yokluğunda aldıkları galibiyetlerle açıkçası bu maçı kafa kafaya getirmiş durumdalar ki zaten handikapta 0.5 sayı sadece. Dolayısıyla ben ev sahibi avantajı ve daha formda gözükmesiyle, daha iyi gözükmesiyle Hornets tercihini bu maçta ön plana çıkarıyorum ve maç sonu bir tercihini öneriyorum. Diğer karşılaşma 745 kodlu Cleveland Cavaliers Los Angeles Clippers mücadelesi. Bu maçta konuk ekip Clippers lehine 5.5 sayılık bir handikap belirlenmiş durumda ve 207.5 sayılık da bir sayı limiti belirlenmiş durumda. Cleveland Cavaliers uzun bir galibiyet serisi yakalamış durumda. 11 maçlık galibiyet serileri mevcut. LeBron James'in dönüşünden ve ritmini bulmasından bu yana sürekli kazanıyorlar. Dolayısıyla bu onları da konferansta yukarılara çıkardı. Washington Wizards'ın 3. sıradaki Wizards'ın hemen ensesine geldiler ve bu gece sıralamaları değişebilir alacakları bir galibiyetle. Dolayısıyla Cavaliers'ta özellikle Kyrie Irving ve LeBron James'in bu serideki performansları çok önemli. Onların sıcak elleriyle, yüksek skorlarıyla Cavaliers galibiyetlere ulaşıyor.
Ki bu serinin içinde zaten Clippers'ı yendiler. Los Angeles'ta oynanan karşılaşmada 126-121 gibi inanılmaz bir yüksek bir skor olmuştu. Ve Cavaliers deplasmanda 5 sayı farkla kazanmayı başarmıştı. Açıkçası Clippers da aslında bu sezon istikrarlı görüntü çizen takımlardan biri. Özellikle Griffin'in performansı göze batıyor bu takımda. Ancak o maçta pek Griffin'i kullanamadılar. Onda başarılı olamadılar. Dolayısıyla bu da mağlubiyete kaçınılmaz hale getirdi. Cavaliers aslında savunmada Griffin'e karşı koyabilecek çok iyi oyuncular yok. Ancak James ve Irving gibi yıpratıcı oyuncularıyla sonuca gitmeyi başardı. Ben bu maçta da açıkçası Cavaliers'ı favori görüyorum ancak Clippers tehlikeli bir takım yani. Paul gibi, Griffin gibi, hatta kenardan gelen Crawford gibi önemli silahları var. Her an maçın gidişatını, skor dengesini değiştirebilecek oyuncular. Dolayısıyla ben bu maçta yine önceki maç gibi yüksek bir tempo bekliyorum. Bol skor bekliyorum. Dolayısıyla bu maçla ilgili öncelikli önerim üst tercih olacak. Diğer karşılaşma 746 kodlu Sacramento Kings Dallas Mavericks maçı. Bu maçta ev sahibi Kings lehine 3.5 sayılık bir handikap belirlenmiş durumda ve sayı limiti de 210.5 sayı olarak açıklanmış durumda. Kings son 10 maçında sadece bir galibiyet alabilmiş durumda. Yani bu periyotta NBA'nin en kötü takımı diyebiliriz onlar için. Gerçekten önemli bir düşüş var. Halbuki Cousins sakatlığına rağmen ameliyat olmaktan vazgeçti, oynuyor ve beklenen katkıyı veriyor. Ancak bir türlü takımın diğer elemanlarından beklenen katkıyı alamamaları ve savunmadaki zafiyetlerin fazlalığı onların galibiyet almasını zorlaştırıyor. Dallas Mavericks de aslında sezon başındaki ve ortalarındaki performansları gibi değil. Şu anda biraz daha istikrarsız bir görüntü çiziyorlar. Ancak yine de tabii ki rakip Kings'e göre çok daha iyi durumdalar. Onlar da aslında Rajon Rondo'yu sakatlığa kurban verdiler. O da ameliyat olacak ve bir süre forma giyemeyecek. Onun eksikliğini elbette hissedecekler ancak ben bu maçta çok fazla arayacaklarını düşünmüyorum. Çünkü rakip zayıf, kolay hücum edebilecekleri bir takım. Dolayısıyla ben bu maçta 3.5 sayılık handikapı da aşarak Mavericks'in galip geleceğini düşünüyorum. Son karşılaşma 747 kodlu Portland Trail Blazers Phoenix Suns mücadelesi. Bu maçta konuk ekip Suns'ta yine 5.5 sayılık bir handikap var ve 213.5 sayılık da bir sayı limiti var. Phoenix Suns uzun bir süre üst üste kendi evinde oynadı bu son dönemde ve biz çoğunu da kazandı. Sadece iki maçta mağlup oldu. O da Batı'nın iyi takımlarına karşı Houston Rockets'a kaybettiler bir tanesinde. Dolayısıyla kendi evlerinde iyi maç, iyi oynuyorlar, iyi kazanıyorlar ama henüz Batı'nın abileri diyebileceğimiz daha üst seviye takımlara karşı açıkçası pek ışık veren performanslar sergileyemediler. Bu geceki rakipleri de Portland Trail Blazers.
Bu iki takım 22 Ocak'ta karşılaşmıştı. O maçı Suns 118-113 kazanmayı başarmıştı evinde. Ancak bu kez deplasmana geliyor ve Portland'da evinde iyi oynayan bir takım. Her ne kadar onlar da son maçlarda bir kazanıp bir kaybediyor şekilde hani biraz performans düşüklüğü sergiliyor gibi görünseler de NBA'in bu normal sezonluk sürecinde bunlar zaten beklenebilen performans düşüklükleri. Dolayısıyla Portland avantajlı ancak Phoenix Suns da ilk maçtaki gibi skora tutunabilir bu maçta. Açıkçası bekliyorum bunu. Portland'ın farklı bir galibiyet alamayacağını düşünüyorum. Dolayısıyla bu maçla ilgili tercihim de maç sonu 2 olacak. Herkese bol şans diliyorum.